Ya çok güzel olmamış mı burası? Ama çok emek harcamışlar değil mi?
Hı hı, çok güzel olmuş.
Sen şey mantarlı pizzayı denedin mi bak? Gerçekten inanılmaz güzeldi tadı.
Yok ya, fazla iştahım yok bugün.
Ha. Yalnız çok sıcak oldu burası. Sen terlemedin mi bunu?
Yok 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 yok.
Mert bu ne?
Gamze bağırma, Gamze bağırma.
Mert bunun sende ne işi var? Nereden buldun?
Bağ bağırma. Cemil'den herkese yaptıklarının hesabını soracağım.
Mert sen... Sen tek başına nasıl yapacaksın bunu? Hem nereden bulacaksın adamı?
Ben ayarladım her şeyi. Saat onda sahilde buluşacağız. E ama yaptıkları yeter değil mi? Bu söylediklerim kimseye söyleme, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Beceremediğim tek şey haroşa.
Anne, bir şey konuşabilir miyiz? Söyle tatlım. Anne ölüm kalım meselesi.
Babaannene bir şey mi oldu? Ö- öldü mü?
Yok bu çok başka bir şey.
Yasemin'le ne zamandır tanışıyorsunuz?
Bir yıl olmuştur.
Gördüğüm kadarıyla sana önem veriyor.
Hı, öyle mi görünüyor?
Evet. Yani aranızdaki ilişki bozulmadan önce ne düzeydeydi? Arkadaşlık, dostluk, komşuluk.
Neyi merak ediyorsun Turgay?
Hiç öyle.
Kazadan sonra yaşadığım hafıza kaybının en acı yanı neydi biliyor musun? Yasemin'le yaşadıklarımı anımsayamamak.
Sinan, Sinan sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Çok affedersin.
Yasemin ne oluyor?
Sinan, Mert'le Cemil sahilde buluşacakmış. Mert'in cebinde de silah varmış. Gamze kendi gözleriyle görmüş.
Silah mı?
Evet. Gamze çabuk çocuğum.